Size bir müşkilimi arz etmek istiyorum. Adak hususunda küçükken adakta bulunmuştum. Eğer dileğim olursa on beş hatim indireceğim diye. Lakin şimdi iş güç diyoruz, erteliyoruz. Hatim yerine başka bir fiil yapılabilir mi? Oruç tutmam ya da sadaka vermem uygun olur mu? Teşekkür ederim. Niye boş boğazlık yaptın can kardeşim? Olur mu? Yani bu gibi şeylerde böyle boş bulunmamak lazım. Allah, adak niye farzdır biliyor musunuz? Allah adına verildiği için. Şaka değildir. Yoksa adak diyor Peygamberimiz sahibine bir şey getirmez ancak cimriden mal çıkarır diyor. Ama mesele o değil. Nedir peki? Aslında adak hakkında Peygamberimizin böyle pek şey konuşmamış, konuşmuş olmasının sebebi nedir biliyor musun? Adak bir tür pazarlığa denk gelir de onun için. Yani şunu yaparsan şunu yapar. Bence adak yerine şükür yapın. Kurban keseceksiniz. Adak değil, şükür kurbanı. Yani Ya Rabbi duam olsun. Şu duam var. Ne olur Ya Rabbi? Deyin ve önceden kurban kesin. Yani adaktan daha çok bu. Bu, bu bir sır olsun, aramızda kalsın. Efendim? Öbür taraftan yok. Kurtuluş yolu yok. Allah adına sözdür bu. Ama hatim diyorsunuz. İsterseniz bu hatmi Kur'an'ı anlamadan okuma yerine Kur'an'ı anlayarak okumaya çevirin de esahtan hatim olsun. İnşallah.